Selamünaleyküm. Grande Punto ve Linea'nın orijinal el fren kolu. Böyle yakından desenini alayım. Gümüş başlık. Desenimizi daha detaylı alabilirsek, pardon. Şu şekilde. Dikişli tip. Orijinal el fren kolu. Yani biz bu işi daha öğreneceğiz. Fotoğraf çekmesini öğrendik ama video <laughs> maalesef çok amatör oluyor. Evet. Orijinal kolumuz. Aslında küçük bitiyor. Doblo'yla el fren kolunun tek farkı şuradaki müşürün şekli. Yani Doblo'nun el fren koluyla bu kol aynı. Tek farkı bu müşürün şekli. O aşağıya bakar, bu yana bakar. Linea'da Punto'da bu şekilde müşür yana bakıyor. Doblo'nun el fren kolunda aşağıya bakıyor. Aslında şekil, şeklibet her şey aynı. Bu da küçük bitiyor. Şöyle de yapalım. Koymuş oraya kutuyu, orijinal mi değil mi şüphesi yapmasın. Bu şekilde. Ambalajına kadar orijinal ürün. Evet. Bu ürünümüz de böyle bir şey.